Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu seride sizlerle birlikte güzel bir oyun serisi olacağını düşündüğüm bir video serisine başlıyorum. Özellikle arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu depremle alakalı olayları tam olarak günü gününe takip ediyorum. Fakat bugün birazcık da olsa sizleri o olaylardan uzak tutmak için, küçük kardeşlerimizi o olaydan uzak tutmak için bu videoyu çekiyorum. Haberiniz olsun. Videoya başlamadan önce hani bunu söylemek istedim sadece. Bakalım bugün başlayacağız. Uzun bir seri olmasını temenni ediyorum ve sizlere de izlerken keyif almasını istiyorum diyelim. Bakalım inşallah güzel bir seri olur arkadaşlar. Buralarda bir okyanus görüyorum. Sonra şu tarafta değişik bir biyom daha var. Yani burası değişik bir biyom. Biliyorsunuz bu turuncu ağaçlar var burada. Sonra şurada normal bir biyom var. Buralarda çok fazla koyun var. İnşallah güzel bir seri olur ve sizlerle birlikte güzel bölümler çekeriz. Azıcık da olsa dediğim gibi olaylardan uzak durmak adına bu videoyu çekiyorum. Biliyorum orada insanların durumu çok kötü. Elimden geldiğince ben de destek oluyorum. Ve hani dualarımı da eksik etmiyorum arkadaşlar. Sizleri de dua etmeye davet ediyorum. Çünkü çocuk kardeşlerim, küçük kardeşlerimin duası daha çok kabul olur arkadaşlar. O yüzden sizlerden dua etmenizi bekliyorum. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Benim bu videodan hiçbir çıkarım yok. Bunu da bazı büyük abilerim, ablalarım hani videoyu izlerken tepki gösterebilirler. Bu videodan hiçbir şekilde kazancım olmayacak. Bunu garanti edebilirim. Zaten 700 aboneli bir kanalın para kazanması açık olamıyor. Benim sadece tek amacım burada küçük kardeşlerimiz bu videoyu izlerken az da olsa o olaylardan kaçması içindi aslında. Çünkü çok fazla etrafta kötü videolar dönüyor. Yani hiç iç açıcı videolar dönmüyor. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Hani kendimi de açıklamak istiyorum. Yanlış anlaşılmak istemediğimden ötürü haberiniz olsun. Neyse biz artık videomuza geçelim. Biliyorum hiç zamanı değil bu tarz şeylerin ama benim amacımı zaten videoda başlamadan önce söylemiştim. Neyse şimdi arkadaşlar birazcık sesleri kısalım. Olabildiğince biraz daha kısacağım. Çok ses geliyor bana çünkü.
Olabildiğince olaylardan uzak kalalım diye çekiyorum dediğim gibi. Neyse, daha fazla bununla alakalı konuşup sizlerin de canını sıkmak istemiyorum. Uzun bir seri olacak. Öncelikle bunu söyleyebilirim. İnşallah yani tutabildiğim kadar uzun tutacağım. Her gün video atmaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Haberiniz olsun bakalım. İnşallah bugünleri de atlatacağız. İnşallah bugünler de geçecek arkadaşlar. Ve korkmamanızı istiyorum. Yani herhangi bir şeyden korkmayın. Bu yüzden de burada birazcık da olsa unutmaya çalışacağız. Oyun oynayacağız ve bugünlerin geçmesini bekleyeceğiz. Aslında bir tane taş kılıç yapalım ve bir tane de çubuk yapalım. Bu çubuklardan da kazma yapalım. Sonra bir tane de balta yapalım. Çok fazla koyun sesi geliyor etrafta. Onları keseceğim arkadaşlar. Zaten bunlar tekrar çıkardılar büyük ihtimalle. Seni kestim ama sen bana bir yararın olacak mı ya acaba? Ne? Diğeri nerede? Ha, şurada da koyunlar var. Tamam. Tamam, geceyi güzel atlatabiliriz diye düşünüyorum. Şu koyunları da kesersek iyi olur. Bakalım. Şunları da keselim arkadaşlar. Ayda kil biyomu. Biz nasıl bir biyoma denk gelmişiz ya? Biyoma bakın arkadaşlar. Kil buldum. Kil var. Burada maden var. Küçük bir maden. Fakat içeri giremeyeceğim. Şu anda içeri girebilecek bir durumum yok. Biraz şuradan taş kazayım. Arkadaşlar evi nasıl yapayım veya nasıl bir şey olsun, tarla hemen yapalım mı vesaire, bunları yorumlar kısmına bekliyorum. Hatta ben bu videoda birazcık ekin ekeceğim. Yerlere yerleşme yerimiz nasıl olsun, bunları da hepsini yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Sizlerden destek bekliyorum. Domuzları kesmeyeceğim. Domuzlara ihtiyacımız yok şu anda. Evet. Bakın buraları da buralar bayağı iyi yermiş yalnız. Yani buralara iyi şeyler yapılır diye düşünüyorum. Şu ağacı keselim bakalım. Evet, bayağı iyi bir seri olacağını düşünüyorum. Biraz da olsun dediğim gibi olaylardan uzak kalmaya çalışacağız. Küçük kardeşlerim için zaten bu videoyu çekiyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi biliyorsunuz ki bu YouTube kanalını takip eden arkadaşlarım, canım ciğerlerim, size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Olabildiğince döneceğim ve olabildiğince video atmaya çalışacağım. Bunu size söyleyebilirim.
Bir tane crafting table yapmıştık. Çalışma masası. Kendisi nerede acaba? Burada. Buradan böyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar ilk olarak bence yapabileceğimiz tek şey şöyle odun kömürü yapmak olacak. Bunları odun kömürü yapalım. O sırada odun kazalım. Ve ev yapalım. Kendimize ufak çaplı bir ev yapmamız lazım. İlk günü geçirebilecek bir ev olsa yeter. Etrafımızı kapatsak yeter yani kısacası. <clears throat> Ve arkadaşlar yine yorumlarda sizden istediğim bir şey olacak. İsteğim olacak. Videolar kaç dakika aralıklarla olsun, bunları gidip yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yorumlar kısmına yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Neyse şimdi şunları şöyle alalım. Odun kömürü var burada. Bu arada beni YouTube istatistiklerine baktığım zaman Azerbaycan'dan, Almanya'dan, Avusturya, o taraflardan genel çoğunluk olarak takip eden arkadaşlarım var. Onlara da buradan selam veriyorum. Belki altyazılı, otomatik altyazılı izliyor da olabilirler. Çünkü Türkçe anlamayacak olanlar da var. Belki Alman Türkler vesaire de izliyordur videoları. Şunları da keseyim. Güzel güzel. Bunlardan da zaten bunlar geri burada oluşacak arkadaşlar. Burada da arı var. Baba arılar nasıl çıkıyor görüyor musunuz? Oyun. Bu arada oyun sürümleri atladıkça ben de hayda ama bu da olamaz ya. Nasıl bir biyoma düştük arkadaşlar, görüyor musunuz? Aslında buraya bir ağaç ev yapabilir miyiz? Sizce ne diyorsunuz? Buraya bir ağaç ev bence yakışır. Çok tatlı olur hatta. Bak kuşmuş var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu kuşları evcilleştirebiliriz. Papağanlar falan oluyor. Bak sesi duydunuz mu? Bana yaptı. Yer misin et? Bunları nasıl besliyoruz arkadaşlar? Bilginiz var mı? Dur şöyle atayım da. <laughs> Çok tatlı. Buraya bir ağaç ev yapabiliriz. Yorumlar kısmına bekliyorum. O yüzden ilk evi yapmayacağım. Sizlerden mesaj bekleyeceğim. Sizler ne derseniz onları yapacağım. Haberiniz olsun. O yüzden bol bol yorum bekliyorum sizlerden. Bu arada açız. Yemek yememiz lazım. Allah. Allah açlık başa vurdu arkadaşlar. Yemek yememiz lazım. Şu anda yemeyeceğim. Yürüyerek gideceğim. Dediğim gibi bu videoda çok bir şey yapmayacağız. Sizlerden çoğunlukla yorum bekleyeceğim. Bu arada bunları alalım değil mi? Bunları almaya çalışayım da kırılmıyor ki. Oo. Şöyle yaparız o zaman.
Şunları şöyle yapacağım. Kır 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 kır. Şunları kıracağım arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi şunu şuradan kapat. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah! Hey! Bug'a girdik ya. Saçma sapan bug'lar oluyor oyunda. Şunları kıralım arkadaşlar. Olabildiğince alalım. Sonra çıkalım buradan. Şunu kırayım. Çık buradan ya. Neymiş burası ya? Çık çık çık. Dur şuradan şöyle bir şey yapacağım. Lan Allah Allah. Şaka gibi ya. Nerede bizim? Şurası değil mi? İnşallah orasıdır. Lan bir dakika şunu bir yiyelim ya. Bir tane yiyelim arkadaşlar. Heh tamam buradaymış zaten. Okey, kömür yaptık. Bunları pişirelim. Şimdilik arkadaşlar buraya bir tane köhne bir ev yapacağım. Yani en azından şimdilik kafamızı koyabileceğimiz bir evimiz olsun. Sonradan buraları güzelleştiririz. Bence şöyle bir saçma salak bir ev yaptım. İlk günü <laughs> geçirebilelim yeter yani benim için. Birazcık öyle olacak. Evet. Yatağımızı koyalım. Yemeklerimiz pişmiştir zaten. Yavaştan arkadaşlar yaratıklar doğmaya başlamadan biz bence uyuyalım. Böylelikle ilk gecemizi de geçirmiş olduk. Bu arada evin kapısı yamuk oldu. Böyle olması lazım yani. Şu ev bile iki kapılı. Bence bu ev kalsın arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence bu ev kalsın. Dur. Pardon. Bence bu ev kalsın. En azından burada bir evimiz <laughs> olmuş olur. Yani çok acemice oldu biliyorum ama yapacak da bir şey yok. Şuraya bir kapı yapayım ben en iyisi. Bu kapıyı çok seviyorum ya. Bu akasya kapısı benim çok hoşuma gidiyor ama evin içini çok gösteriyor. Onun da bir sorunu bu yani. Şuraları da cam yapalım ya. Kötü gözükmesin. Buralara bayağı iyi şeyler yapacağız arkadaşlar. İleriki bölümlerde. Şu anlık tabii bir şey yapamıyoruz. Çünkü ilk bölüm olduğu için sizlerden plan bekliyorum. Çok güzel şeyler yapacağız. Bu seride haberiniz olsun. Yani şu köhne evden bir kere ilk işim bu evden çıkmak olacak zaten.
Sizlerden iyi yorumlar bekliyorum. Arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki bir de mucizelerden ufak bahsetmek istiyorum. Deprem altından çıkan çok sayıda mucize gerçekleşiyor ve kardeşlerimiz çıkıyor. Bu haberler beni aşırı mutlu ediyor. Gerçekten gördükçe duygulanıyorum ve mutlu oluyorum. Bol bol dua edelim arkadaşlar. Bol bol küçük kardeşlerimiz bu arkadaşlar için dua etsinler. Yeri gelir arkadaşlar onlar da bizler için dua ederler. Bu devir böyle döner yani. O yüzden dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Küçük kardeşlerimize buradan duyurulur. Sizlerin duası kabul olur arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Şimdi şey yapalım. İsterseniz şöyle bir kürek yapalım. Bir de arkadaşlar YouTube'da da canlı yayınlar açabilirim. Haberiniz olsun yani. Burada bayağı bir kişi toplayıp yayınlar da açabiliriz bu seriyle alakalı. Haberiniz olsun. Yani her şeyi yapmayı planlıyorum. Sizlerden sadece destek bekliyorum. Destek yorumlarınızı bekliyorum. Haberiniz olsun. Evet. Şurada birazcık kumlar var. Bu kumları toplayacağım arkadaşlar. Lazım çünkü bize.